İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere canlı yayınlardaki R T M P kodunu İnternet Download Manager sayesinde nasıl alırız, nasıl bunları kullanırız bunu anlatacağım. Ee, hemen anlatıma geçiyorum. İlk başta tabii ki de Internet Download Manager'ı indirmeyi unutmayın. Örnek olarak Star T V'yi ele alacağız. Google'a canlı Star T V izle yazıyoruz. Kendi sitesini tercih etmiyoruz. Star T V'ye girmiyoruz. Çünkü Star T V e, kendi televizyonun kodunu şifreliyor ve biz bunu bulamıyoruz. Başka canlı televizyon siteleri var. Görüldüğü gibi E-Canlı T V izle diye bir siteye girdik şu anda. Yayınımızın açılmasını bekliyoruz. Zaten direkt altta indirme geldi.
Ama Beş, dört.
Şu an Star T V çıktı. Biz indir butonuna tıkladığımızda görüldüğü gibi burada M üç U linki çıktı. M üç U sekiz diye biten canlı yayın. İşte yayın beş nokta canlı T V nokta com, Star T V vesaire bir link çıktı. Ee, biz bu linki Simple T V ile açmayı deneyelim bir. E, tabii ki de hepsi çalışmayabilir. Bazen tekte bulabiliyoruz. Bakalım tekte çalışacak mı? Onu da deneyeceğiz. Ee, direkt girdik şu anda. Evet.
Hemen heyecandan dolayı bunu yaptı. Asya böyle unuttum. Böyle sakar, böyle cimcime kız rollerini yapıyor ama ben yemem.
Görüldüğü gibi yayın açıldı arkadaşlar. Ee, tabii şansımız varmış. İlk yayına denk geldi. Bazen e, yayın bir, iki, üçü, dördü deniyoruz, olmuyor. Ee, yani şans işi bu biraz da. Olmazsa da olmuyor.
Beş dakika sonra fırından çıkarttıktan sonra koyacaktım.
Yayını bir yenileyelim. Sanki bir donma gördüm.
Burada yazdırdı ki yaptıktan sonra, piştikten sonra beş dakika sonra çıktıktan sonra üstüne
Evet.
Kural değişti.
dökeceksiniz.
Yayın sorunsuz çalıştı arkadaşlar. Ee, bu şekilde yapabiliriz. Ya da ben altta size YouTube kanalı atacağım. Ee, o YouTube adresine tıklayarak yine alttaki adımları izleyebilirsiniz, videonun altındaki adımları. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.